Oğlum bu ne platlar gelmiş. En aşağıda 3 tane makine yazdım. Edirne makine yazdım.
Oğlum bu ne hepsi pirat bunların hem.
Denizli makine falan.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya bu maç kaybedeceğiz zaten ama.
Bizim bot prey'e bak, silver silver.
<laughs>
<laughs> Nasıl sırıtıyoruz orada görüyor musun?
Kaptan kayısıyla Captain KS. Ben asla skill tutturamam bunları. Çok hızlılar zaten.
<clears throat> Burak Kled oynuyor zaten ADC.
Öleceğiz bir de 100 kere öleceğiz.
Burak keşke jungle oynasaydı. Toparlardı bizi.
<clears throat> Olsun.
Uf. NKU inşaatı kaçta kapadı acaba?
Lan. Enerji ne? Kanka ne iş?
Bu eşit ağırlıkçılar çok açıkta kalmış herhalde. Anladığım kadarıyla.
Evet. Kanka uzaktan öğretim falan yazıyor bana bir şeyler diyor lan.
Ne oldu lan? Şey ya o İngilizceler falan.
Lineer cebir. Lineer cebir uzaktan öğretim diyor kanka.
Bir dalga gider, bir dalga gelir.
Ha, kanka,
Ama birinci sınıfta lineer cebir yok ki. Niye öyle bir şey yazmış?
kanka uzaktan öğretim dersleri genelde çok zor oluyor. Kimse geçemiyor. Ya da hocası işte geçip.
Ama işte lineer cebir yazıyor. Ama birinci sınıf yazıyor kanka. Birinci sınıfta lineer cebir yok. Var mı? Yok.
Allah Allah. Ya.
O zaman bu kalanlar için falan mı acaba?
Birinci sınıfın ikinci döneminde yok mu lan?
Yok. Varmış. O mu acaba?
Odur odur.
Uzaktan kanka yarraydık.
Gerçi ayaklar çok tuhaf.
GG.
<laughs>
Genel sanat tarihi. Bence bu bana değil ya. Yo. Evet, neyse. Neyse. <clears throat> Şimdi daha önemli bir işimiz var zaten. LoL oynayacağız.
Kesinlikle katılıyorum.
Aynen öyle.
Flex bu arada ha, ciddi oynayın.
Dalga dalga iler.
Oo.
Sıralı değil yani, haberin olsun.
Amına koyayım şimdi buraya giderken öleceğiz ya.
Oo. Benim flex şeyine baksana. 4011 lose.
<laughs> Kanka şuradan gitme.
Kimlerle oynadık acaba?
Aşağıdan gel tamam mı?
Tamam. Burası dolu olabilir mi diyor.
Çünkü orada öleceğiz. Evet ölecek kanka yüz yüzde. Bak o kadar eminim yani bak.
Yoksalar sikerim ama.
Aşırı eminim. Buna biraz az vuracağız ki yetişelim.
Tamam ya dön.
Ne yap lan orada değillermiş.
<laughs> Hiç az da vurmadık amına. Orada değillermiş zaten amına koyayım. <laughs> Neyse.
Toteme gerek var mı? Yok da.
Yok yok. Jax Jungle ne oğlum?
Akıntı gibi kararlı.
Şunu alayım. Amına koyayım.
Al. Kanka al.
<laughs>
Iy, balina gibi kokuyor.
Bunları dürteceğiz şimdi.
Lan
İtemin yok ki.
Evet.
Niye vuruyorsun?
Yo var. Yo vardı.
Gelmiyor. Şimdi mi geldi? Demin geldi kanka.
O zaman büyük ihtimal.
Vururken oğlum o kadar canda vursan alacaksın zaten.
Büyük ihtimalle evet.
<laughs>
Sayısına bak yalnız ya. Of. Topçu Renekton nasıl?
Totem attılar.
Fena.
Görev beni çağırıyor.
Ne yapacağız bu lane'e?
Bir şey yapamıyoruz.
Ha? Oyna oyna oyna.
Verdim.
Tamam yeter.
4 saniye W.
Biraz vurduk bu kadar. Puşlama puşlama.
Böyle böyle. Tamam. Kaçırttım sana değil mi o minyon?
Zaten çok minyon var.
Kanonu alayım.
Al.
Çırpınmayı kes ve yürü.
<clears throat> Şu an dürtebiliriz. <clears throat> Totem iyi olur ha.
Nereye?
Şuraya ya da buraya.
Atıyorum. Bir tane buraya.
Kıyıya karşı.
Oba.
Kontrol attım ha. Paraya kıydık.
Toptaymış Jax.
Nasıl tutmuyor be?
Hepimiz okyanus.
Kanka çok az vuruyorum ya. <clears throat> Ben aynı farm. 6'da kesin öleceğiz galiba. Ama bak kesin.
Can sende ha topçu.
Fark ettim.
Bir güne mutlaka döneceğim.
<laughs> Haberin olsun ya.
Oğlum adamlar 15 tane flash atıyor ya. Hala ölmedim ama.
Direniyor. Ah be geçmedi. Kaç.
İnsanların
<clears throat> Ne yapacağız bu lane'e? Tutalım bari, vurmaya çalışalım.
Böyle böyle oynayacağız işte.
Aha kaçırdı kaçırdı, vur vur vur. Oyna oyna kanka, şuna vur şuna vur şuna.
Bekle.
Vur la vur.
Lan!
Kanka o ne?
Bekle bekle bekle.
ayaklar
Ah. Devam et devam et devam et devam et devam et.
Oyna oyna.
Oyna oyna oyna.
Sana da verdim oyna.
Oyna devam et devam et devam et.
Oyna. Bok gibi oyna. Q'yu tutturamadım.
Oğlum manam bitti.
Fark ettim.
Manam bitti manam.
Q çok kötü bir Q'ydu. Bende de mana sıkıntısı var.
Benim lane gitti bu arada, haberiniz olsun.
bir dalga bir dalga gelir.
Oo farmdı.
Şaşırdık mı? Öldük amına koyayım. GG.
Yok, adama hiçbir şey yapamıyorum kanka.
GG.
Evet, FF atalım geçelim.
Ah! Ben de öldüm. Keşke Q atmasaydım. Manam bitti Q atınca.
Denizin kadar kulaklarında.
FF mi diyorsun? Hoppa.
Oğlum bu ne lan? 607 tane minyon farm var burada. Kule GG.
Akıntı gibi kararlı.
Kule GG mi?
Adam 6 level oğlum ya.
Dalga dalga ilerle.
6 level'ın. Oo topa bak.
<laughs> Bota da
Aa,
Topa bakma.
bakacağım biraz.
at.
<laughs> Şuna bak buna.
<laughs> Kanka dur dur dur. <laughs> Ya niye vuruyor?
<laughs>
Dalga balina gibi kokuyor.
Neyse. <clears throat>
Bu maç SGG 6-0 skora bak.
O adam düştük ama almış.
Kill alamamış. Lane'ler kill alamamış.
Evet.
Eyvah.
Beni çağırıyor.
Ben öldüm.
Kanka mesela hiçbir şey yapamıyorum ki, ne yapayım? Ne yapayım baba, ne yapayım? Elimden bir şey gelmiyor.
L de geldi bota.
Gelse ne olacak amına koyayım?
Halkın bana güveniyor.
Jax da geldi. Şimdi sonra.
O ne alaka lan? O salak gözüktü ki orada.
Lil Kali de mide yürüdü kanka. Hala farmlıyor.
Jax gelecek ha. İkisini de keser o Jax. İkisini kesemez.
Ben yolumu bilirim.
Birini keser.
Gel gel, Master geldi.
Bir. Master ne yapıyorsun?
Akıntıya karşı yüz.
Seydi keşke de. Bunu tutamazlar herhalde ama. Kanka öldük.
Ben öldüm.
Canı fullendi lan sanki Kled'in. <clears throat> Allah.
15'e kaç dakika daha var?
Hepimiz okyanusa bağlı.
5 dakika var.
Niye böyle oldu?
<laughs> Bence uyumsuz bir eşleşme oldu botta, ondan dolayı.
Evet.
Lane'ler dökülüyor ya.
Abi mid ya. Mid'e bak. Öldü yine.
Evime mutlaka döneceğim.
Bir kere ölmüş lan adam.
<laughs> Aha aha.
<laughs> Verdim de.
Rakan'a var mı?
Koş koş.
Nasıl keseceğiz ki?
Kesemez.
Bir de var mı falan diyorum. Sanki <laughs> keseceğiz amına koyayım. Atamazsın taşıyacak.
Sabrını zorlama istersen.
Watch win beyler, ben değil.
Hadi bakalım.
Dur dur base atıyorum. Ölme. Ha benim enerjiyi bir o zaman uzaktan eğitim olabilir mi Bay Burak? Zum zum zom zom'dan.
Yok. Bilmem, olabilir mi?
Olmaz mı diyorsun? Ama yazıyor kanka, ders kataloğunda öyle yazıyor.
Kanka çok kişi alıyorsa o dersi online oluyor.
Alıyormuş demek ki.
Ya online ders çok sık olmuyor ya benim anladığım kadarıyla.
Bir de genel sanat tarihi mi ne? Öyle bir psiko ders var, o ne?
Topçu çok sık oluyor mu be? Mesela sende 41 50.
İnsanların da bütün derdi hava.
Ya ben de iki ders falan online'dı.
Ha.
Kanka ben öyle hiçbir şey anlamam ki.
Ya zaten boş dersler oluyor genelde.
Kanonu bana sal.
Aa, kanka. İtemim var mı ki? Var. 3 tane itemim var. Nasıl kaçırdın onu?
Bütün gazabından kork.
Kule öyle ayarlayamadım.
Abi bot tipe bak.
<laughs>
Ejder alacaklar.
Engel olalım.
Alamayız ki.
Bence ayak
Aha Rakan'a. Do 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 do.
Aldım, balonu aldım. Onu aldım.
Hayır be. Lan lütfen. Aha öldü lan. Tamam bunu da kes, bunu da kes. Gel oyna oyna.
Verdim sana.
Oyna oyna oyna.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna. Şş, oyna ha. Arkadan gelen var. Çık buradan.
Tamam tamam.
Çık.
Bana da bana da bana da. Gel oyna oyna oyna.
Allah kahretsin.
Oyna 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 oyna.
Veriyorum sana. <laughs> Oğlum öldük.
Oyna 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 oyna. Ölmedik ölmedik ölmedik.
Kaçtım ben.
Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et.
<laughs>
Kanka orada bariyeri varmış amına koyayım ya. Ah be.
Aga onu oynayamazsın.
Bunu oyna bunu oyna.
O kadar uzun boylu değil ya.
akıntı gibi kararlı.
O siktir elliye bak.
Geliyorum lan İrelia.
Düz vuruşa bırak. Aferin.
Şu çevirdik ha.
Evet, GG. Kazandık. Ama ölme orada sen. Kaç. Kaç kaç kaç.
Dalga dalga
Base'e tıkla bence.
Mal öldü ya.
<clears throat>
Abi İrelia bir tane item alsın gene oynuyor ya.
Kanka düz vuruş çarı bence. Sence Bay Burak.
30 gold bekliyorum.
Aynen öyle.
20 gold bekliyorum.
İrelia'yı Murat Şen bile oynar yani.
10 gold bekliyorum.
Hmm. <laughs> Kod yok. Deliye Murat Şen bile.
Melina gibi kokuyor.
<laughs>
<laughs> Çok zor ya.
Çok zor ya.
<laughs> Burada çaldı. <laughs> Ben bir de asla kesemeyeceğiz. Az önce bala kestik.
Lane'lerdeki level farkını görüyor musun?
Aha öldüm mü lan? Öldüm amına koyayım.
Ölme lan orada. Kaç bana.
Kanka. Keşke flash atsaydın.
Beyler topa bir bakın.
Bir şeyler olmuş topta.
Kesersin ha onu.
Yok oğlum, adam tek combo. Aha.
Kanka Master geldi. Aa, Jax'la varmış.
İleriye gelsin.
Kanka şuraya ulti attım. İleri topta.
Bana yardım edin. Senin ulti var ya vurmadı biliyor musun?
Tamam, minyonlara vuruyor.
Senin ulti var ya hasar vurmadı biliyor musun?
<laughs>
Geçti sadece. <laughs> Canları eksilmedi yani o kadar.
Alright.
Alright.
Ah.
Akıntıya karşı yüz.
B mi attı bunlar?
Atmaları lazımdı. Pushlayalım burayı. <clears throat> Ultisi var mı onun şimdi? Var değil mi?
Var herhalde, gelmiştir. Oldu atalı bayağı.
O zaman buraya gidemeyeceğiz o zaman.
İrelia'ya attı en son. İrelia'ya attı en son.
Gelmiştir gelmiştir. Şu totemi alalım, hemen çıkalım.
Okyanusa bağlı.
Hemen çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Kaç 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 kaç. Oğlum nasıl yedim ya? Tamam ben kaçıyorum.
Balonu aldım ha. Kaç.
Hayır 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 hayır. Oğlum kesiyordum ya.
Balonu aldım kaç. Öldü öldü.
Ulti spamladım var ya, atmadı atsa. Tamam beyler, Master Yi çok fed oldu.
Renekton ölmedi. Şu, o Renekton kesemedi evet.
Aa, kesemedi kesemedi.
Ha kesti kesti.
İleri, ileri alsın, ileri alsın.
İrelia aldı.
Bottaki şeyi izle, play izle.
Okey.
Ah amına o vuruşu yaşasam var ya kanka.
Wow.
Rakan da nasıl çıktı yürüyerek amına koyayım. Fucking niggers. Bota da hiç gelen yok.
Fucking Mexican.
Halkım bana güveniyor.
Orospu çocuğu Master. Milk Ali.
Ölmüyor ölmüyor. Amına koyayım ölmüyor. Yardım edin.
Aldın aldın. Aldın aldın, sen de sen de.
Yardım edin.
Sen de sen de. İkisini de aldın, ikisini de aldın. İkisini de aldın. <laughs> Okey.
<laughs> İzledin mi gameplay'i?
İzledim izledim.
Gibi boylayacaksın.
<laughs> Videodaydı bu an.
Comeback. Comeback.
Eyvah eyvah.
Lan şu totem atsana.
YouTube'a atacağım bunu.
<laughs>
Onların da bütün derdi hava.
Ah W kendime vereydim. Oh.
Beyler ben dive yiyorum ama.
Ha, aldın aldın aldın.
<laughs> O Master yeni sorunu.
Jax'ta da al Jax'ta. Oh, biri gelmiş. Kanka ben de öldüm.
Ah be.
Öldüm mü? Oh!
Dive yiyorum.
Gördün mü? Mouse olduğu yerde şey çıktı.
Adam Gromp kesiyor. Gromp Gromp.
Göremedim. Şu an görüyorum.
Oğlum ya.
Ölür mü? Ah be, bir canlı şey bastı. Yok hayır.
Kanka böyle yürüyordum tamam mı? Tık tık.
Hı.
Çalıya girdim. Şurada kırmızı bir şey varmış. Mouse ona denk geldi. Benim çar durdu ona vurdu amına.
O şey var değil mi? Gül.
Evet gül varmış. Ama tam tam şurada kanka.
Kötü. Kötü ya.
Beyler beyler izleyin şimdi.
<laughs>
İzliyorum.
İzliyor musun?
Topa çıkıyorum ben.
Oğlum minyon ya da nasıl? Senin kocaman bir şey olman lazım.
Ah be!
Geliyorum dayan.
Dur dur. Ulti attım ulti attım. Ulti attım.
Geliyorum dayan.
Şuraya ulti attım kanka. Baitle baitle baitle. Tamam zaten bilerek yaptım.
Allah kahretsin. Oğlum yardım edin lan.
<laughs> Geliyorum dayan.
Kaç? Oh.
Kestiler amına koyayım. Şey kesiyor burada. <clears throat> 5-2 Z kesiyor. Z diyorum.
Yıkayı.
Z kesiyor.
Nasıl sen kaydı nasıl yapacaksın? Okula gidecek misin?
Ha?
Kayıt için okula gidecek misin?
E-Devlet'ten oluyormuş da okula gidebilirim de. Burada zaten.
Benim de buradaymış kayıt. Oh!
Bence çok tuhaf.
Oğlum bu ne?
Neredesin lan?
Öldüm.
Kanka.
Ah.
O öldüm.
Kanka outplay izle, outplay izle, outplay izle.
Geleyim mi sana? Geliyorum sana.
İzliyor musun?
Gelmiyorum sana. İzliyorum.
Ah ikinci S olmasa kesmiştim. Evet. <clears throat> Tam 13 level.
Oğlum ADC'nin yanına gitsene.
ADC'm var şu an.
Ölüyüm.
Neyse gel biz seninle oynarız burayı.
Oynarız. Senin biraz minyon yemen lazım ama sanki.
Daha ne kadar yiyeyim oğlum.
<laughs> Biraz daha büyümen lazım senin.
Dalga dalga ilerler.
Kuleyi alalım.
O midde bak. Öldü öldü.
Kuleyi alalım.
Kuleye vur vur vur. Kuleye vur.
Kuleye vuruyorum. Kule bana vuruyor.
Tamam olur olur.
Ağzım balina gibi kokuyor.
Çok güzel.
<clears throat> Mid açıldı beyler.
Kuleyi alamayız ya.
Biz bu kuleyi alamayız.
Gel bunu ıslatalım.
Totemledi orayı.
Bait desene onu.
Kled geliyor.
Nasıl baitleyeceğim?
Gelmiyor tamam. Şuradan Kled gelecek.
Oyna.
Kıyısı gibi kararlı.
Şey yap.
Ah be. Kled geldi beyler arkanızda.
Lanet olsun.
<laughs>
Oğlum kazanırız.
Beyler bence kazanabiliriz. Oh.
Ben burada ölür müyüm?
Yok.
Kim kesecek ki beni, kimse kesemez. No one.
Top.
Evet beyler hazırsanız başlıyorum.
Başlıyor.
Hazırım.
Rakip seriye bağladı.
Hala kulaklarımda.
Kulesini aldım beyler. Tut. Tut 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 bizde.
Kule gitti beyler.
Ben...
Bizde bizde.
Kule gitti beyler. Hedef ödülü alındı. Güzel. Dakika 19.
Evet, kim aldı? Ya.
Sen aldın.
Aa Murat öldün lan.
<laughs> Öldüm lan. İkisini de vur lan.
Geliyorum geliyorum.
İkisini de aldım şeyi. Ama yetişemez. Asist ver lan.
Geliyorum geliyorum.
Abi.
Geldim geldim.
Asist vermiyor.
Verdi asisti.
Geldim geldim.
Ben de geliyorum bekle 15 saniye.
Oh! Oh! Oğlum midden oyun bitiyormuş amına koyayım. <laughs> Diyor ki beni görmesinler. Muramanam gitti. Muramana. Mana veren. Mana verecek bana şimdi.
Oğlum bunları alın lan.
<clears throat> O E.
O eh.
Var mı başka?
Aha beyler topa gelin topa gelin.
Gir abi.
Geldim geldim geldim. Oyna oyna oyna. Başla başla başla. Go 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 go.
Başladım başladım başladım.
Go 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 go. Real go, real go. Hadi hadi oyna.
Verdim W. Burak'a. Kurtarmaz ama.
Oyna oyna oyna. Oğlum ölmüşüm ya ben. Lan kim burada amına koyayım?
Verdim W ama yaramaz.
Harbi oynardık da. Yetişemedik.
Benim ulti adamları işlemedi ama.
Kanka gel devam ederiz, gel gel. Kanka gel, bekliyor kanka, bekliyor kanka gel.
Kanka öleceğiz.
Kanka gel kanka gel.
Ulti var mı? Yok. Artık var.
Oh! Kanka gel. Kanka gelme. Gel kanka gel. Helal olsun.
Lissandra.
Öldü öldü öldü.
Lissandra. Öldü öldü. Verdim sana. Öldü. Oynadık lan.
Bir tane daha, bir tane.
<laughs>
Tut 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 tut. Gel gel, E gelecek, E gelecek, E gelecek.
Geliyorum geliyorum.
Var mı şey? Bir şey var mı?
Verdim verdim koş. <laughs> Verdim ikisini de verdim koş.
Beyler Renekton geliyor. Renekton geliyor.
Gelsin gelsin, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bize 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 bize.
Oğlum bu ölmez bu.
Tamam tamam yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et. Ya ananı sikim oha. <laughs>
Çembere aldım, çembere aldım. Vur.
Aa, öldür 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 öldür. Onu da aldık. Jax geldi, Jax geldi. Jax. Onu da öldür. Aa ölmemiş.
<laughs> Penta attı.
Siktir.
Onu da öldür, onu da öldür. <laughs> Onu da öldür.
Oğlum. Renekton nasıl ölmedi? Ben öldü sandım.
Bir de balonu aldım adamı.
Sıfır canı vardı la. Yemin ederim sıfır canı vardı.
Balonu.
Kale ejderi al.
Faysal şu hat boyunca iyi oynadık ama.
Evet.
<laughs> Bir ora var zaten.
<laughs>
Ah! İzle izle izle. Nasıl tutuyorum izle.
Oyuna drop giriyor ya. Uyuz oluyor. Koş.
Aman koyayım. Gel gel gel.
Sen de koş.
Tut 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 tut. Var mı var mı var mı var mı var mı?
Bekliyor.
Tamam yakalayamaz.
Ver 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 ver.
Oğlum ben niye çok vuruyorum lan niyeyse?
Verdim.
Temiz okyanusa.
Eyvallah.
Peki harbi kazanırız desem. Gel şunu boz. Ulti at kanka, şuraya ulti at, şuraya ulti at. At artık. Kanka şurayı dedim ya neyse.
Kaçtı kaçtı.
Ha ben koşu yolunu göstermiştim. Sağda giden ejder.
Evet. <laughs>
Master geliyor. Gelmeden al şunu.
Tamam.
Tamam gelmiyor gelmiyor. Al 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 çabuk.
Sen şeyi al, ruhunu ben alacağım.
Top play deneyeyim mi lan?
Çıkıyor mu ruhu?
Tamam.
Şu an çıkmıyor galiba.
Çıkar çıkar.
Salacağım sana. Vuruyorum bir tane daha al. Verdi mi? Vermedi be. Olsun.
Bence ayaklar çok tuhaf.
Olsun, sağlık olsun.
Sıkıntı yok.
Kanka sen burada oyna. Sana gelirlerse arkandayız.
Tamam.
Temiz buralara bak.
Oyunu bitirmeye giderlerse. <laughs> Kanka oyunu bitirecekler.
Sağlık olsun. Sağlık olsun, hadi hadi.
<laughs>
Go.
Tut oğlum trolleme yahu.
Dalga dalga.
Allah Allah. Belki kazanacağız.
O minyon bozacak bizi ya. Burak. <laughs> Burak minyon bozdu bizi Burak.
Ben döndüm oğlum.
Gel oyna oyna oyna. Devam et devam et devam et devam et.
Geliyorum. Geliyorum, bekle 5 saniye. Ulti basacağım oraya.
Oğlum herifler dodge atıyor yahu.
Ya.
Balina gibi kokuyor.
Adam dodge'luyor yahu.
Bronz değil çünkü adam.
<laughs> Kaç kaç öleceğiz. Öldük öldük öldük.
Ölmediniz. Bak bak soru işareti atıyor. Basmadı beyni o.
Kanka öldük. Ölmedik ölmedik ölmedik. Tamam dur dur taşıyacağız.
Aha, oyna oyna.
Oyna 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 oyna.
Oyna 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 oyna.
Oyna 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 oyna. Oyna oyna oynadık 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 oynadık.
Oynayışı görüyor musun?
Ah kanka Bluetooth'tan vurdu bana.
Ah lan, yakındı yakındı yakındı.
GG Jungdif. Amanı ben sikim Monster'ını. Okey. Güzel dileklerimizi ilettik.
Güzel.
GG.